Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kaldığımız müddetçe bebeklerimiz için, onları oyalamak için hangi oyuncakları yapabiliriz, kendi imkanlarımızı onu göstereceğim. Bu gösterdiklerim arkadaşlar benim kendi icatlarım, yani kendi yaptığım buluşlar. Sizlere de fikir olsun istiyorum. Çocuğum şu an bebeğim 5,5 aylık. Ona uygun oyuncaklar yapmaya çalışıyorum. İnternetten araştırmalar yapıyorum. Onlara benzer oyuncaklar türetmeye çalışıyorum. Malumunuz dolar arttı ve fiyatlar gerçekten çok uçuk oyuncak fiyatları ve bebeklerimiz zaten çok sıkılıyor. Çabucak sıkılıyor oyuncaklardan. O yüzden kendi imkanlarımıza ne kadar yeni oyuncaklar türetirsek onların can sıkıntılarını daha da azaltmış oluruz diye düşünüyorum. Ve fazla da bütçemizi zorlamaz diye düşünüyorum. Şimdi ben önce hafıza kartlarından esinlendim arkadaşlar. Zeka kartları var biliyorsunuz, böyle renkli renkli ve fazla karmaşık olmayan resimler. Ben de bunlardan internetten buldum. İnternetten süzdürmek suretiyle resimleri çizdim ve guaj boyayla boyadım. Bunları telefondan da yapabilirsiniz. Telefondan süzdürürsünüz. Yani resim bulmak kolay. Ondan sonra arkadaşlar, peki bunlarla neler yapabiliriz? Bu bir A4 kağıdımıza yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde A4 kağıdımıza çiziyoruz resimleri. Önce şunları göstereyim örneğin. Şu da evde yaptığım bir oyuncak. Bunlar kavanoz kapakları bakın. Çok da bebeğim severek oynuyor bu oyuncağı. Bu kavanoz kapağını şu şekilde boyutunu arkadaşlar, tam dış boyutunda şu şekilde bir kalıbını çıkartıyoruz. Sonra internetten resim yeteneğiniz varsa çizerek yapabilirsiniz ya da telefon üzerine koyarsınız. Resim boyama şeklinde arama yapın internetten. Oradan resmi atıyorum şu şekilde çizersiniz. Ondan sonra bunu boyuyorsunuz arkadaşlar ve kesiyorsunuz. Kestikten sonra da kavanoz kapaklarını, bakın ben hiç yapıştırmadım bile, çıkmıyor zaten. Bu şekilde kestikten sonra yerleştiriyorsunuz güzelce kenarlarını. Ve bu şekilde rengarenk oyuncaklarımız çıkıyor. Biz nasıl oynuyoruz bunu? Böyle ucundan tutuyoruz. Wow, bu şekilde döndürüyoruz. Biraz yavaşlatarak döndürüyoruz. Hayvanları tanıyor. Sonra bunu kendi etrafında döndürüyoruz. Döndürdüğünüz zaman birbirlerini döndürüyor. Sonra bebeğimizi sırayla gösteriyoruz. Çok hoşuna gidiyor. Mesela tavşanı alıyorum. Vik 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 diye sesini çıkartıyorum. İşte kediyi alıyorum. Miau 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 miau. Sonra kuzuyu alıyorum. Me me me. Balığı alıyorum. Guluk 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 guluk. Sonra bebeğim bunları alıyor bu şekilde.
Sesini çıkartıyor. Tepsi boyutunda ne kadar tepsiniz küçükse o kadar az kapaklarla, ne kadar büyükse o kadar fazla kapaklarla yapabilirsiniz. Bu şekilde o oynarken alttan ses çıkartırsınız. Bebeğim bunu alıyor mesela, sonra dışarıya atıyor, içeriye katıyor. Yani sonra birbirlerine vuruyor. Fazlasıyla gerçekten dikkatini çekiyor ve çok severek oynuyor. Sıkıldıkça tekrar bu resimlerden, farklı resimlerden yaparsınız ve gayet maliyeti düşük, bebeğinizi de eğlendirecek bir oyuncak oluşturabilirsiniz. Diğer oyuncağımız arkadaşlar hışırtılı defter. Hani çok meşhur ya hışırtılı defterler, işte uçları sesli falan. Bakın şu şekilde hem ses çıkartıyor hem hiçbir şekilde kağıda zarar vermiyor. Bakın. Bu şekilde ben de bir defter oluşturmaya, kitap oluşturmaya çalışıyorum bebeğime. Yine A4 kağıdına arkadaşlar kalıplarımı oluşturdum. Önce kurşun kalemle çizdim. Hani hataları düzeltebilmek için. Kurşun kalemle çizdikten sonra şöyle bir asetat kalemle güzelce çerçevesini oluşturdum arkadaşlar. Yani herhangi pilot kalemle de olabilir. Sonra şu şekilde guaj boyalarla, şöyle guaj boyalarım vardı. Siz keçeli boya da kullanabilirsiniz. Guaj boyalarla güzelce boyamasını yaptım. Ve arkadaşlar bu A4 kağıdını kalıbını çizdiğimiz zaman arkasına da şekli çıkıyor. Şimdi biz bunu defter şeklinde yapacağımız için sayfaları çevirdiğimiz zaman burada da bir resim olması lazım. Ama A4 kağıdını çizdiğim şekilde burada da çıktığı için farklı bir şekilde çizilemiyor. O nedenle ben buradaki resmin aynısını zaten kalıpları belli olduğu için hafif üzerinden geçtim. Buraları da boyadım. Aynı şekilde devam eden bir resim sayfaları olmuş oldu. Bu şekilde boyamaları da yapalım arkadaşlar. Kalem boya çok tavsiye etmiyorum. Renkleri çok canlı olmuyor. Ama bir keçeli kalem ya da şöyle bir guaj boya işinizi görür. Guaj boya gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Ya da sulu boya. Hani geniş alanı daha çabuk boyayabiliyorsunuz. Peki ben bunları neden yaptım? Bir A4 kağıdına ihtiyacımız var. Sonra arkadaşlar şu hani kırtasiyelerde satılan şeffaf kapaklar var ya, böyle kaplıklar var. İşte bunu kullanıyorum. Bu hem hışırtıyı sağlıyor. Resmimizi bunun içine yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim. Evet. Neyse yerleştirelim. Sonra kapatıyorum arkadaşlar şöyle. Ve kenarlarını kıvırıyorum. Şöyle şurada da örnek yaptım. Şu. Şuraya bir tane iğneyle sabitledim. Buraya da iğneyle sabitledim. Şimdi bu kapakların yanları açık olduğu için şuraları. Şimdi buradan ben denedim tabii önceden. Bebeklerimiz hop buradan çıkarmaya çalışıyor ya da buradan yırtıyor. O nedenle ne yapıyorum? Şöyle bir ipim var arkadaşlar. Çok sağlam. Ne diyorlar? Naylondan. Naylon bir ip. Naylon karışımı.
Ondan arkadaşlar şöyle etrafını geçtim. Hem bu boncuklar dişte kaşıyor. Benim maksadım hani bu boncukları çıkaramasın. O nedenle sağlam bir ipten yapıyorum. Şöyle bir tığım var arkadaşlar. Bu tığım kaç numaraymış arkadaşlar? Burada yazmıyor numarası ama kalın bir tığ. Şöyle arkadaşlar ben bunu tel atıyorum etrafına. Şuraya 8 tane zincir bir boncuk takıyorum. 8 zincirle sabitliyorum. 8 zincir bir boncuk takıyorum. 8 zincirle sabitliyorum. Şuralarda 5'er zincir yapıp sık iğneyle 5'er zincir sık iğneyle şu şekilde etrafını çeviriyorum arkadaşlar. Mesela şurada da göstereyim hemen. Şöyle göstereyim. Şöyle her şey bebeklerimiz için arkadaşlar. Yeter ki onlar sevinsinler. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Sık yapmanız, gevşek yapmanız hiç önemli değil. Gayet de güzel duruyor. Hem kağıda hem de poşete, yani kaplığa geçiriyorum arkadaşlar. İğnenin ucunu. Şu şekilde sık iğneyle tekrar şuraya göstereyim. Şöyle geçirdim başını dolamadan, çektim ve kapattım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Başını dolamadan battım arkadaşlar. İpimizi aldım, çıkardım ve çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Başını dolamadan arkadaşlar batırdım, çıkardım ve başını dolamadan çektim. Sık iğneyle kapattım yani 2, 3, 4, 5. Başını dolamadan battım. Hop. Çıkardım ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Başını dolamadan battım. Evet. Hop çıkardım. Boncuk takmayı da göstereyim arkadaşlar. Sonra 8 tane zincir çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Boncuklarımı da göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz evden dışarı çıkmıyoruz. Evdekileri değerlendiriyoruz. Ben abaküs boncuğunu kullandım şuradaki. Şu boncuğumuz. Evet. Kırmızı boncuğumuzu alıyorum arkadaşlar. Elimize dolayalım. Kırmızı boncuk. Şöyle başını dolamadan içine minimizi geçirdim. Tığımızı geçirdim. Başını dolayıp içinden ipi aldım ve kapattım. Bu kadar. Sabitlendi. 8 zincir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Onun yanına battım. Hop. Evet. Ve kapattım sık iğneyle. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şuradan bir boncuk daha aldım. Kırmızı ve sarı yapıyorum ben. Şöyle başını dolamadan içinden ipi çekip kapattım. Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet. Şuraya hem poşete yani kapla hem de kağıda geçecek şekilde tığımı batırıyorum. Başını dolamadan çekiyorum ve sabitliyorum. Şöyle bir 3-4 tane zincir çekiyorum. 3, 4 ve burada kesiyorum. Hop. Kestim. Ucu çıkmasın diye de yakalım tabii ki de arkadaşlar. Çıkar çünkü uçları naylon bir ip olduğu için çabuk çözülür. Şöyle kesin hemen yakalım. Hop. Tamam. İşte bu kadar. Çok da güzel oldu bence. Şimdi şuradan iğneleri de çıkartalım. Hop hop. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle üst üste koyuyoruz kitaplarımızı. Hop. İşte bu kadar. Çok da güzel oldu. Şöyle şuradan kıvırıyoruz. Hop. Şöyle. Arkadaşlar ortasını ister zımbayla ister iple çuvaldızla şöyle bir dikiş atarsınız şuradan şuraya. Ve sayfalarımız şu şekilde çevrilecek şekilde, bu şekilde bebeğimizin dikkatini çekecek şekilde bir defter elde edersiniz. Şöyle salladığımız zaman boncukları da, değil mi? Boncukları da ses çıkartır. Bebeğimiz bunları ağzına soktuğu zaman dişlerini kaşıyabilir. Çok güzel bir şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Başka unuttuğum, anlatmak istediklerim var mı? Evet, benim anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki sefere yeni oyuncaklarla, yeni oyuncak çeşitleriyle görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, bebeklerinize iyi bakın. Evde kalın, hoşça kalın arkadaşlar.